Herkese iyi akşamlar. A Milli Takımımızın Sırbistan'la oynadığı UEFA Uluslar Ligi karşılaşması sonrası teknik direktörümüz Şenol Güneş'le birlikteyiz. Bizlere ulaştırmış olduğunuz soruları şimdi kendisine yönelteceğim. İlk olarak Futbol Arena'dan Çağdaş Sevinç. Milli takım neden son dönemde ikinci yarılarda veya yenik duruma düştükten sonra daha iyi oynuyor? Neden baştan başarılı olamıyoruz?
Özellikle bugün ilk golden önceki ilk bölümde, ilk birinci golden önceki ilk bölümde iyi başlamıştık. Golün birkaç dakika öncesi ve golle yediğimiz golle dağıldık. İkinci yarı başlangıçta da bu sefer ikinci yarı başlangıcında da yediğimiz kötü bir gol. Oyun skorunu tamamen rakibin lehine çevirdi ama oyuncularımız reaksiyonları gayet iyi oldu. Yorgunluğa rağmen tepkilerini iyi koydular. Skoru beraberliğe gitti. Kazanabilirdik, kaybedebilirdik. Ama genel olarak bakarsak bu tip maçlarda beklenmeyen sonuçlar çıkabilir. Bu hem takımların genel durumu hem de oyuncuların bireysel durumu ile ilgili. Biz bütününe bakarsak bugün de Rusya maçı da Sırbistan'da oynadığımız maçta üçünü de kazanabilirdik ama 3 beraberlikle ayrıldık. Bu tabii eksiklerimizi gördüğümüz maçlar. Bu tabii Uluslar Ligi'nin bir tarafından gruptan birinci çıkıp hem bir üst gruba çıkmak hem de playoff şansını yakalama durumu var ama aynı zamanda da bir hazırlık maçı gibi düşünmek lazım. Kendi durumumuzu görmek için. Evet, bugün de başlangıcı iyi, golden sonra bir dağınıklık oldu. Bu da bizim için bir tecrübe oldu. Ama ikinci yarı arzumuz bize sonuç getirmedi, galibiyet için yeterli olmadı. Tam tersi olan takımlar da var. Aynı şey diğerleri için de söylenebilir. İşte iyi başladı, ikinci yarı kötü oynandı. Futbol içerisinde ilk yarı, son ikinci yarı bunları yaşayacağız. Son bölümde de mesela tam gol atarken az daha gol yiyorduk. Oyunda kopmalar oldu. Bunları düzeltmek durumundayız. Bunlar olacak. Beklemediğimiz şeyin oyundan bir tanesi özellikle hem Rusya maçında hem bu maçta ilk yarılarda merkeze attığımız toplarda baskı yememiz ve topu iyi kullanamamak, çok basit top kayıp yapmalarımız. Bir de reboundda da sıkıntılarımız. Bunlarda biraz daha mesafe aldıkça ki ikinci yarılarda bunu çok daha iyi yapıyoruz. Oyun lehimize dönüyor. Rakip sahaya yığmaya çalışıyoruz. Oyun başında yaptık bunu oyunun ilk bölümünde ama golden sonra tam tersine savunmada kaldık, geri kaçtık. Hücuma çıkamadık. Yani hepsi tartışılacak, konuşulacak konularımız.
Olgucan Kalkan, Demirören Haber Ajansı. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldığınızı düşünüyor musunuz?
Hayır, tam tersine. Mesela ilk yarı oyun kopmuştu, bekledim toparlasın diye. İkinci yarıda gol yedik. Ondan yani değişikliği özellikle Umut'la ilgili yaptım. Umut'la Hasan Ali. Hasan Ali onu belki ayrı değerlendirir, var mı onunla ilgili bir sorumuz?
Hasan Ali ile ilgili bir sorumuz yok hocam.
Onu da söylemiş olayım. Hasan Ali oynamamıştı Rusya maçında. Umut oynamıştı. Umut'un arka adresinde gerginlikler vardı. O yüzden başlamayı düşünmedim. Hasan Ali daha dinlekti ama Hasan Ali'nin sakatlığı olması sebebiyle Umut'u koydum. Ama Umut da son bölümde arka adalelerinde artık çekiyordu. Gidecek hali kalmadı. Çünkü ilk Rusya maçında bayağı yorulmuştu. O tempoyu kaldıramamıştı. Dolayısıyla geç kaldığımı düşünmüyorum. Oyunun gidişine göre hamleler yapmak durumundaydık. İlk yarı bir değişiklik yaptık. İkinci yarı belli bölümde yapmayı düşündük. Hatta 2-3 oyuncu birden değişti ama oyunu toparlayınca, gol gelince oyun kontrolü bize geçti. Gol attık, goller attık. Oyunun gidişine hatta o değişiklik yaptıktan sonra hemen arkasında Yusuf'un girdiği dakikadan sonra da golü bulunca oyun tamamen değişti. O akış içerisinde takımı oyunu taşıdı. Bir hamle şansımız kalmıştı. Yani bir değişiklik hakkımız kalmıştı. Daha doğrusu bir değişiklikte ya 3 oyuncu birden ya bir oyuncu birden. Tamamen oyundan kopartmamak için Cengiz'le Abdülkadir'i değiştirdim. Oyunun gidişine göre bu değişiklikleri ben normal kabul ediyorum.
Emre Kaplan, A Spor. Savunmada devşirme stoper ile oynamamızın sebebi nedir? Hem geniş kadroda hem de yedek kulübesinde orijinal stoper olan oyuncular mevcut. Hocamız bu isimleri Mahmut'un gerisinde mi görüyor?
Şimdi öncelikle takımla ilgili stoper sıkıntımız sayısal yok ama bugün için sıkıntı olduğu bir gerçek. 3 maç üst üste oynamak durumunda kalan Merih, ben de özellikle ona da açayım bir parantez. 3 maç üst üste oynadı ve hakikaten iyi de oynadı. İyi oynadığını düşünüyorum. Sakatlık sonrası için söylüyorum. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ama 3 maçta biri cezalı olmak istedi. Bana göre cezanın bir tane sarı kart sebebiyle ağırdı. Ozan, Kenan sakat, Çağlar sakatlanınca 3 tane stoperin sakatlanması da bir hafta içinde beklenen bir şey değil. Bir tek sadece eksiklik olarak daha önce Mert Çetin'i çağırmıştık. Sakatlığı sebebiyle gelmemişti, Verona'daydı. O yüzden bu kampta da ihtiyaç duymadık dedik. Eğer çok sıkışırsak elimizde Mahmut, Okay, yine aynı şekilde Mert Müldür gibi zaman içerisinde stoper oynayan oyuncular var. Hatta belki çok sıkıştık mı Dorukhan, belki bir başkası. Ama bunlar içerisinde en çok stoper oynayan Mahmut'tu. Mahmut'u koyduk. Daha sonra fizik olarak, rakibin forveti olarak boğuşması itibariyle Mahmut'la Okay'ı değiştirdim. O daha iyi oldu. Çünkü Okay stoperde rakiple boğuşmak durumunda oldu ama penaltıyı da yaparken ağır davrandı. Onun dışında iyiydi. Yani elimizdeki oyunculara göre en iyi oynayabilecek stoperlerdi. Ha şu denebilir, başka stoper alsaydınız. Son 2 gün kala alacağımız stoper şu andaki eldeki stoperlere göre daha çok katkı yapacağını düşünmedim. Çünkü elimizde zaten 4 tane daha stoperimiz var arkadaş şu anda çağırdığımız. 3 tanesi bizimle beraberken bu maça kalamadılar. İlk kampın başında vardılar. Yani hafta sonunda bir hafta içerisinde üçü de yok oldu aramızdan. Bir tek Mert Çetin'i belki çağırabilirdik. Daha çok sayı yapabilirdik ama bunu da beklemiyorduk.
Son sorumuz Ali Yönetçi, Tivibu Spor. Çağlar, Ozan Kabak ve Kaan'ın yokluğunda Mahmut ve Okay gibi iki orta saha özellikli oyuncunun savunma merkezinde oynaması defansif oyun planınızı olumsuz anlamda etkiledi mi?
Ya şimdi tabii bu maçına göre değişiyor. Bugün maçta özellikle fizik olarak çok uzun boylu oyuncuları ve hava toplarında da etkili. Bu Rusya maçında da özellikle Zuba yapıyordu bunu, Rusya'nın santroforu. Ona Ozan'la Merih kısmen yaptılar ama ya bir üçüncü kişi yoktu orada alternatif olarak. Ama bu maçta da Ozan da olmayınca stoper elimizde kafaya çıkan oyuncu olarak uzun boylu olarak bir tek Merih vardı. Merih vardı. Merih'in yanında da Okay'ı kullanma. Mesela Mahmut çıktı ama zorlandı. Sadece Mitrovic değil, Savic de öyle. Duran toplarda üst stoperi geldiği zaman bir de defansif oyunlarda stoperlerimize karşı veya onların stoperlerin etkinliğini görünce boy olarak dezavantajlarımız o bakımdan bir eksikliğimiz oldu ama ben bütün oyuncuların elinden gelen gayreti gösterdim. Bu eksikliği de göreceğiz. Bazen işte böyle anormal durumlara düştüğümüzde eldeki oyuncularda kimleri kullanabileceğimizi göreceğiz. Bunda bir mazeret üretip de işte şundan dolayı kaybettik demeye doğru bulmuyorum. Bugün takım olarak iyi oynadık, takım olarak kötü oynadık. Kötü dönemleri de birlikte oynadık. İşte geçen maçta da aynı şey değerlendirildi. İşte şu oyuncu iyi, tabii iyi ama takım da iyi olunca o da iyi. Takım kötü olunca o da kötü oynayabiliyor. Herkes bunun içerisine almak lazım. Bütün oyuncular bizim için önemli. Bugün de olağanüstü zorlama yaptılar, gayret gösterdiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Kendilerini zorlayarak maçı bitirdiler. İnşallah ciddi boyutta sakatlık çıkmaz. Çünkü önce onların sağlıkları ama sonucu olarak kazanmalıydık. 3 beraberliğimiz galibiyetle bitebildi. Bunlara üzgünüz. Ama bunları yaşayacağız yani. Gönül isterdi kazanalım ama kazanmak için sahada olduklarını biliyorum oyuncuların. O işareti bana veriyorlar. O hatalarımızı da görüyoruz, konuşuyoruz, düzelteceğiz.
Sorularımız bu kadar hocam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.